Merhaba arkadaşlar, bugünkü konumuz nüfus. Sınırları belirli bir alanda yaşayan insan sayısına nüfus denir arkadaşlar. Nüfus sayımları bir ülkede bilgi elde etmek için nüfus sayımları yapılır. Nüfus sayımlarından ülkenin nüfus miktarı, nüfusun eğitim ve yaş durumu, cinsiyet yapısı, nüfusun ekonomik sektörlere dağılımı, kentsel ve kırsal nüfus, medeni hal, evli bekar, aile hane sayısı, nüfus artış hızı, doğum ve ölüm oranı, nüfus hareketleri, göç ve benzeri elde edilir arkadaşlar. Ülkeler ekonomik ve sosyal yatırım planlarını nüfus sayımlarından elde ettikleri verileri dikkate alarak yaparlar. Nüfusun yapısı bilinmeden eğitim, sağlık, güvenlik, sanayi, ticaret, turizm, ulaşım ve tarımla ilgili planlar ya da şehir planlamaları, yol, trafik, altyapı hizmetleri, çevre ve benzeri gibi yatırımlar yapılamaz arkadaşlar. O yüzden nüfus her şeydir. Nüfusta her yaptığımız projeksiyon bize hizmet olarak döner arkadaşlar. Nüfusun dağılışını etkileyen faktörler. Doğal faktörler iklim, yer şekilleri, su kaynakları, toprak, bitki örtüsü, yükselti, coğrafi konumdur arkadaşlar. Beşeri faktörler sanayi, tarım, ticaret, turizm, ulaşım, madencilik, idari yapıdır. Sanayisi yoğun olan alanlarda insan sayısı fazladır. Örneğin Kepsut, Balıkesir'in bir ilçesi. Sanayi faaliyetleri yoktur. Hatta bir köy özelliği taşıdığı için arkadaşlar nüfus azdır. Ama Bandırma'da sanayi özelliği taşıdığı için nüfus yoğundur arkadaşlar. Dünya nüfusunun sıçrama dönemleri. İnsanlar ortaya çıktığı günden beri nüfus devamlı artmıştır arkadaşlar. İnsanlık tarihi boyunca nüfusta 3 büyük sıçrama dönemi yaşamıştır. Birinci sıçrama dönemi alet yapımının keşfidir arkadaşlar. Yaklaşık 2 milyon yıl önce gerçekleşmiştir. İnsanlar alet yapımını keşfedince alet yaparak avlanmayı öğrenmiştir ve vahşi hayvanlara karşı kendilerini korumuşlardır arkadaşlar. İkinci sıçrama dönemi insanların yerleşik hayata geçmesiyle başlamıştır. Hayvanlar evcilleştirilmiş, yerleşik hayata geçen insanlar tarımla uğraşmışlardır. Dünya nüfusunun 150 ila 300 milyona yükselmesi sağlanmıştır. Üçüncü sıçrama dönemi sanayi devrimi ile gerçekleşmiştir arkadaşlar. Sanayi devrimi ile birlikte birçok alan önem kazanmıştır. Birçok alan gelişmiştir. Tıp alanında ilerlemeler olmuştur. Beslenme ve sağlık koşullarında iyileşmeler görülmüştür. Tarım alanları artmış. Birim alandan daha fazla ürün elde edilmiştir. Maden yatakları bulunmuştur. Teknoloji ve yerleşim yerleri açılmıştır arkadaşlar.
Nüfusun yapısı ve özellikleri. Bakın burası çok önemli. Neden? Buradan soru çıkar arkadaşlar. Nüfusun yapısı ülkelerin ekonomik yapısını etkilediğinden önemlidir. Arkadaşlar biz nüfusu bilerek politika yaparız. Yani ekonomi yaparız arkadaşlar. Parayı düzenleriz. Parayı yatıracağımız sektörü biliriz. Nüfusun yapısı ülkelerin ekonomik yapısını etkilediğinden önemlidir. Nüfus yaş gruplarına göre genç, çocuk, yetişkin, aktif ve yaşlı nüfus olmak üzere 3 grupta incelenir arkadaşlar. Yaş grupları. Genç nüfus 0 ila 14 yaş grubunu oluşturur. Az gelişmiş ülkelerde doğum oranı fazla olduğundan Çin gibi genç nüfus oranı yüksektir. Gelişmiş ülkelerde doğum oranı düşük olduğundan genç nüfus oranı azdır arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, Çin'de tek çocuk olmasına istinaden koronavirüsü onları aşırı fazla etkilememiştir. Yani ölümler fazla olmamıştır. Neden? Çünkü genç nüfusa sahiptir. Ama bugün Almanya açıklama yaptı. Eğer koronavirüsü Almanya'da etkili olursa arkadaşlar nüfusun %70'ini kaybedebiliriz diye açıklamalar geldi. Nedeni ise bakın yine coğrafyadır. Nüfus bilmektir. Eğer genç nüfusunuz varsa siz bu hastalıkla mücadele edebilirsiniz. Ancak yaşlı nüfusunuz varsa bu sizin ülke olarak nüfusunuzun bitmesi anlamına gelir arkadaşlar. Bu yüzden gelişmiş ülkelerde şu an baktığımız zaman Avrupa ülkelerinde ölüm oranları Çin'e göre daha fazladır. Yetişkin nüfus, diğer bir ismiyle çalışan nüfus diyoruz. 15-64 yaş grubunu oluşturur. Üretken nüfus olarak adlandırılır. Az gelişmiş ülkelerde işsizlik oranı fazla olduğu için aktif nüfus azdır. Neden? Göçtür. İnsanlar iş bulamadığı için sanayisi gelişmiş alanlara göç ederler. Gelişmiş ülkelerde işsizlik oranı az olduğu için aktif nüfus oranı fazladır arkadaşlar. Biz buna da reel nüfus diyoruz. Yaşlı nüfus 65 ve üstü grubunu oluşturur. Az gelişmiş ülkelerde ölüm oranı yüksek ve ortalama yaşam süresi kısa olduğundan yaşlı nüfus oranı azdır. Gelişmiş ülkelerde ortalama yaşam süresi uzundur. Yaşlı nüfus oranı yüksektir. Somali'de ortalama yaşam süresi 44 iken Japonya'da 82'dir arkadaşlar. Ortanca yaş, medyan yaş, yani matematikteki ortadaki sayıyı bulma diyoruz biz de. Bir nüfus grubunun yaşları küçükten büyüğe doğru sıralandığında tam ortada kalan bireyin yaşıdır. Ortanca yaş demografik yaşlılığı gösterme yöntemidir. Eğer soruda 17, 20, 22'yi bana veriyorsa bu ülke nasıl bir ülke? Bu ülke genç bir ülke. Demek ki burada doğum oranı yüksek arkadaşlar. Ama bana 44, 50, 55'i veriyorsa bu ülke yaşlı bir ülke. Yaşlı bir ülke ise gelişmiş ama Genç bir ülke ise gelişmemiştir arkadaşlar. Dünya nüfus artışı. Yıllar arasında nüfusta görülen sayısal veya oransal değişime nüfus artışı denir. Nüfus artış oranı binde olarak ifade edilir arkadaşlar. Doğum oranı ile ölüm oranı arasındaki fark doğal nüfus artışını verir. Gelişmiş ülkelerde doğal nüfus oranı az, az gelişmiş ülkelerde doğal nüfus artışı fazladır. Almanya eksi 2,1, Rusya eksi 4,7'dir arkadaşlar. Ama Kenya'ya baktığımızda, gelişmemiş Kenya'ya baktığımızda doğum oranı %20, binde 24,6, Nijerya ise 19,3'tür. Doğal nüfus artış oranı ve göç gibi faktörler ile artan nüfusa gerçek nüfus artışı denir arkadaşlar. Tamamen doğuma bağlı olana gerçek nüfus artışı diyoruz biz. Az gelişmiş ülkelerde nüfusun iki katına çıkma süresi gelişmiş ülkelere göre daha kısadır. Türkiye şu an 83 milyon arkadaşlar. 83 milyonun 2'ye çıkması, 83'ü katlaması Türkiye'de 33 yılda gerçekleşecekmiş. Şu an Japonya'da 100 milyon kadar nüfus var arkadaşlar. Japonya'nın iki katına çıkma, yani 200 bine çıkması 100 yıl alacakmış arkadaşlar. Ama Mısır'ın nüfusunun iki katına çıkması, yanlış hatırlamıyorsam nüfus Mısır şu an 70 milyon 80 milyon civarında. Mısır'ın nüfusun iki katına çıkması 22 yılda gerçekleşecekmiş. Bakın ne kadar doğum fazlaysa nüfusun ikiye çıkma, yani nüfusun katlanma süresi daha da kısalıyor arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hatam kusurum varsa affedin. Görüşmek üzere. Coğrafyayla kalın. Hoşça kalın.